Merhaba. Hani o an vardır ya, bilgisayarınız yavaşlar, diskte yer kalmadı uyarısı alırsınız. İşte bu durum hepimizin ortak derdi. Peki ya size bu sorunun en büyük nedenlerinden birinin farkında bile olmadığınız yüzlerce hatta binlerce gereksiz dosya kopyası olduğunu söylesem? Gelin bu dijital dağınıklığı nasıl akıllıca ve en önemlisi güvenli şekilde temizleyeceğimize hep birlikte bakalım. Bugünkü yol haritamız oldukça basit. Önce bu gizli sorunun kökenine ineceğiz, sonra buna karşı geliştirilmiş akıllı çözümü tanıyacağız, ardından bu çözümün arkasındaki o ilginç HardLink teknolojisinin ne olduğuna bakacağız. Bize ne gibi güçlü özellikler sunduğunu ve kontrolü nasıl tamamen bize bıraktığını göreceğiz. Ve tabii ki en güzel kısım bu harika araca nasıl ömür boyu ücretsiz sahip olabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk durağımız o sinsi düşman yinelenen dosyalar. Bilgisayarımızda gizlice yer kaplayan bu kopyalar tam olarak nereden geliyor ve neden bu kadar baş belalılar? Eminim bu soruyu siz de kendinize defalarca sormuşsunuzdur. Özellikle de aceleniz varken, bir dosyanın açılmasını beklerken veya yeni bir şey yüklemek için acaba neyi silsem diye düşünürken. İşte cevap, çoğu zaman gözümüzün önünde duran ama fark etmediğimiz o gereksiz kopyalarda saklı. Peki bu kadar kopya dosya nasıl birikiyor? Aslında çoğu bizim eserimiz. Hani bir sunum dosyasını e-postadan defalarca indiririz ya veya aynı tatil fotoğraflarını hem resimler klasörüne hem de masa üstüne atarız. Hatta bazen farklı programlar bile haberimiz olmadan aynı sistem dosyalarını tekrar tekrar yükler. İşte bunların hepsi birike birike hem diskimizi dolduruyor hem de bilgisayarımızı yavaşlatıyor. Tamam, sorunu teşhis ettik. Şimdi de bu dijital karmaşayı ortadan kaldıracak o akıllı çözüme, yani ilaca geçelim. İşte karşınızda Ashampoo Duplicate File Finder. Bu programın görevi çok net. Windows bilgisayarınızdaki bütün o gereksiz yer kaplayan kopyaları sizin için bulmak ve en önemlisi onları güvenli bir şekilde yönetmenizde yardımcı olmak. Peki, bu programı diğerlerinden farklı kılan ne? İşte şimdi işin sihirli kısmına geliyoruz. Bu yazılım, dosyalarınızı körü körüne silmek yerine çok daha akıllıca bir teknoloji kullanıyor.
Bu teknolojinin adı HardLink. Gözünüze canlandırmak için şöyle bir örnek vereyim. Bir kütüphanede aynı kitaptan 10 tane bulundurmak yerine tek bir kitap olduğunu ve o kitaba giden 10 farklı referans kartı olduğunu düşünün. İşte o kartlar neredeyse hiç yer kaplamaz ama sizi doğru kitaba götürür. HardLink de tam olarak bunu yapıyor. Dosyanın ağır kopyaları yerine ana dosyaya işaret eden küçücük birer işaretçi bırakıyor.
İşte aradaki farkı burada net bir şekilde görebilirsiniz. Soldaki eski yöntem, diskinizde dağınıklık yaratan bir sürü ağır dosya kopyası. Sağdaki akıllı yöntem ise sadece tek bir ana dosya ve ona bağlı yer kaplamayan bir sürü kitap ayracı gibi düşünebileceğiniz hard linkler. Sonuç, hem diskte inanılmaz bir yer tasarrufu hem de tıkır tıkır işleyen düzenli bir sistem.
Ama bence en kritik nokta güvenlik. Şimdi siz gidip bir kopya dosyayı rastgele sildiğinizde o dosyayı kullanan bir program anında hata verebilir. Bu gerçekten riskli. Fakat HardLink yönteminde dosya aslında tamamen silinmiyor. Sadece tek bir ana kopya bırakılıyor, diğerleri de bu akıllı işaretçilerle değiştiriliyor. Bu sayede programlarınız dosyayı hala yerinde sanıyor ve hiçbir sorun yaşamadan çalışmaya devam ediyor. İşte bu kadar güvenli ve verimli.
Bu akıllı teknolojinin yanında program size tüm süreci yönetmeniz için bir sürü güçlü özellik sunuyor. Yani kontrol tamamen sizde.
Bir kere inanılmaz hızlı bir tarama motoru var, size saatler kazandırıyor. Bulduğu dosyaları da öylece önünüze yığmıyor, belgeler, fotoğraflar, videolar diye kategorilere ayırıyor ki işiniz kolaylaşsın. Şu klasöre sakın dokunma diyebileceğiniz özel listeler oluşturabiliyorsunuz ve bence en harikası yapacağınız her değişiklikten önce otomatik olarak yedekleme alıyor, yani arkanız her zaman güvende.
Bakın, bu özellik gerçekten hayat kurtarır. Diyelim ki dalgınlıkla yanlış bir dosyanın kopyasını temizlediniz. Hiç panik yapmanıza gerek yok. Tek bir tıkla yaptığınız her şeyi geri alabiliyorsunuz. Bu da size sistemi temizlerken inanılmaz bir özgürlük ve rahatlık veriyor.
Evet, geldik herkesin beklediği o güzel kısma. Bu kadar anlattığım harika araca nasıl tamamen ücretsiz ve üstelik ömür boyu sahip olabilirsiniz?
İşlem aslında çok basit, topu topu 3 adım. Önce programın kendisini, yani Duplicate File Finder'ı indirip kuruyorsunuz. Sonra lisans yönetimi için gerekli olan Ashampoo Connect uygulamasını kuruyorsunuz ve son olarak internete bağlıyken programı açıp lisansınızı etkinleştiriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Diskinizi temizlemeye hazırsınız. Tabii bu güzel teklifin birkaç küçük detayı var, hemen onlardan da bahsedeyim. Lisans kişisel kullanım için geçerli ve ömür boyu sizin oluyor. Tüm güncellemeleri de ücretsiz alıyorsunuz. Etkinleştirme için internet bağlantısı ve kurulum için de yönetici izni gerekiyor, bunu unutmayın. Arayüzü İngilizce ama o kadar basit ve anlaşılır ki simgelerden bile neyin ne olduğunu rahatlıkla çözersiniz.
Ve işte geldik sona. Yıllardır biriken, diskinizi tıka basa dolduran, bilgisayarınızı yavaşlatan ne kadar gereksiz dosya varsa onlardan kurtulma gücü artık sizin elinizde. Şimdi asıl soru şu, bu programı çalıştırdıktan sonra bilgisayarınızda açılacak o devasa boş alanı gördüğünüzde ne yapacaksınız? Bunun cevabını öğrenmenin tek bir yolu var, denemek.